Ben Şehmus Badur, İngilizce öğretmeniyim. Yıldız Teknik Üniversitesi İstanbul'dan mezunum. Yaklaşık on üç yıldır İngilizce öğretmenliği yapmaktayım. Bu özel Cizre Best English Yabancı Dil kursunu da öğrencilere yabancı dili aktif bir şekilde öğretebilmek için açtık.
Peki nasıl bir işleyiş var hocam? Kurum hakkında biraz bilgi alabilir miyiz sizden?
Kurumumuz yabancı dil eğitiminde İngilizce ve Almanca dil eğitimi vermektedir. Çocuk gruplarından tutun yetişkin gruplarına kadar biz İngilizce ve Almanca dili eğitimini vermekteyiz.
Hocam bu eğitimi verirken öğrencilerinize dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir?
Tabii ki biz bu yabancı dil eğitimini verirken kesinlikle İngilizce bir ders olarak değil de biz bir lisan olarak bakıyoruz. Eğer çocuklarımız gerçekten bunu pratiğe dökebiliyor, konuşabiliyorsa, öğrencilerimiz, yetişkin gruplarımız hepsi bunu pratiğe dökebiliyorsa bu bizim en büyük mutluluk kaynağımız oluyor.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz hocam.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Geldiğiniz için biz size teşekkür ederiz.